Ordu'nun gökyüzü her geçen gün onlarla daha da renkleniyor. Boztepe'den uçuşa geçen yamaç paraşütçüleri Ordu'nun tanıtımına da önemli katkı sunuyor. Yamaç paraşütü pilotu Alparslan Çambel, Ordu'nun uçuş için Türkiye'nin en güvenli yeri olduğunu söylüyor.
Türkiye'de yamaç paraşütü yapabileceğiniz, take-off'a yani kalkış alanına bu kadar kısa sürede ulaşabileceğiniz, halkın içerisinden kalktığınız, doğa üzerinde uçtuğunuz, deniz kenarına gelip indiğiniz, yine vatandaşın arasına indiğiniz, Türkiye'de güvenli uçuş yapılabilen sayılı yerlerden hatta bir numarada diyebiliriz yani bu açıdan. Bazı özellikler açısından bir numaraya koyabiliriz Ordu Boztepe'yi. Şehre ayrı bir hava katıyor. Kültürüne ekstra bir etkisi, turizmine ekstra bir etkisi var. Vatandaşa çok güzel bir görsel oluşturuyor. İnsanlarımızın bu yamaç paraşütüne çok güzel bir ilgisi var. Bizlere çok güzel ekstra motivasyonları var vatandaşlarımızın. Buradan hepsine de teşekkür ediyoruz ilgilerinden dolayı. Bize yukarıda yardımcı oluyorlar. Bu konu hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyorlar. Uçmak istiyorlar dışarıdan. İl dışından bunu izlemek için özellikle gelen insanlar var. Yani Ordu'nun turizmine kesinlikle ekstra bir katkısı var. Hatta Ordu turizmin tanıtılırken Ordu'da yamaç paraşütü mutlaka yer alıyor. Dergilerde olsun, gazetelerde, görsel basında mutlaka yamaç paraşütü de yer alıyor Ordu'nun tanıtımı adına. Bizim kurduğumuz Ordu Boztepe Yamaç Paraşütü Spor Kulübü bir yılını henüz tamamladı. Birçok kişiye eğitim verdi. Bir sürü arkadaş yetiştirdik. Buradaki görüntü sayısı arttıkça da insanların ilgisi artıyor. Şimdi bakın burada bir kişi uçuyordu. Şimdi 4 kişi birden olduk. Ne oluyor? İnsanların sayısı, izleyen sayısı da artıyor. Bazı vatandaşlarımız bunların istemeyerek olduğunu falan düşünebiliyor. Bazen işte tehlike atlatacağını falan sanıyorlar. Fakat şu anda kontrol tamamen o arkadaşların elinde. Kendi rızalarıyla onları yapıyorlar. Bir kez uçmak isteyen arkadaşlarımız bize Ordu Boztepe Yamaç Paraşütü diye Face'e yazarlarsa oradan bize rahatlıkla ulaşabilirler. Bir defa orada irtibat numaralarımız var. Bir defa oradan uçabilirler. Uçmak istiyorlarsa, bunu sürdürmek istiyorlarsa da eğitimini alırlar. Bunu sürekli hale getirebilirler. Bize, ekibimize katılırlar. Biz her türlü kendilerine yardımı, desteği sağlıyoruz.
Ay bu çok adam kayboldu.
Adam kayboldu. Bak kayboldu adam.
Paraşütle deniz kenarına inen pilotlar zaman zaman küçük, sevimli ve gülümseten kazalar da yapıyor. Bu güldüren kazalar çevredekilerin de ilgisini çekiyor.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
<laughs> Evet.
Heyecan verici.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bizim Ordu'daki ikinci günümüz.
Orta şekerli hanginiz?
Benimkisi.
Buraya üniversiteye araştırma görevlisi olarak atandık. Acayip hoşumuza gitti şu anda Ordu ve şu anı da yaşamak bize acayip heyecan verdi.
Biraz evvel ileride 200 metre ötede oturuyorduk. Gördük ve bunu yakından izlemek için buraya geldik şimdi. Çok hoşumuza gitti. Ayrıca da bu kadar yakından bu sahneye tanık olmak da bizi mutlu etti.
Harika bir yer. Cennet adeta. Bizi çok iyi ağırladılar. Ordu'ya çok teşekkür ederiz.